Merhaba arkadaşlar, sizinle bir takipçimle karşılaştım. Bakın, çok büyük hayranım deyip duruyor bana. Çok seviyorum ya. Arkadaşlar şimdi bir şey yapacağım. 2 saattir bununla konuşuyorum arkadaşlar. Ben de yani ben çok tatlı bir arkadaşlar, yani çok tatlı. Arkadaşlar o dans yok, o dans bende var. Bir dakika, nerede o dans? Böyle olduğu için göremiyorum arkadaşlar. Şimdi. <laughs> Bakın arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar. Ya teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar yazamıyorum. Arkadaşlar bu kız benim videolarımı izliyorsa sakın bu kıza karışmayın yani. Çok güzel, yani çok kibar bir kızmış. Abi, ya abi bak takas gönderip duruyor ya. Bak olmuyor. Arkadaşlar yazamıyorum. Arkadaşlar çok tatlı. Kanalım için bir video çekiyorum. Bugün kanalım için bir video çekiyorum. Arkadaşlar doğru ama gerçekten çekiyorum. Kanala abone oldum. Teşekkürler. Arkadaşlar takipçimle karşılaştım ya. Yeah. Neyse çok tatlı. <laughs> Umarım yapacağım arkadaşlar. Nerede ki bulamıyorum valla.
Bende yok mu acaba ya arkadaşlar? Arıyorum şu anda. Bulamıyorum. <laughs> Arkadaşlar. Bulamıyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yok. Ne? Ha. Geçelim zaten. Onlar ne? Şu. Bir kitap. Bu neymiş? Bak. Arkadaşlar bulamıyorum. Teşekkürler. Arkadaşlar çok iyi bir kız. Ona hediye vereceğim. Arkadaşlar böyle gelin. Sizin hepinize hediye veririm. Fazla iyi olamaz ama yine de güzel yani. Sevindirecek bir hediye. En azından onu sevindirir. Arkadaşlar saçlarıma ne oldu lan benim? Böyle arkadaşlar bana böyle gelin. Size hediyeler veririm böyle. Aa, bana hediye verdi. Bir dakika. Aa, arkadaşlar teşekkür ederim ona. Bu benim videolarımı izliyorsa çok teşekkür ederim ona. Bunu da vereceğim ona. Ya gel diyor. Ay pardon, geliyorum. Neredesin, geldim. Geliyorum. Geldi, geliyorum, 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 geliyorum. Gel, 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 gel. Geliyorum, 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 geliyorum. Nereye gidiyoruz? Nereye? Buraya mı? Burada ne var ki? Anlamadım ama arkadaşlar. Arkadaşlar çok oyun kasıyor. Nereye götürecek acaba arkadaşlar, merak ettim.
Arkadaşlar nereye geldik? Gel diyor. Geliyorum. Geliyorum geliyorum. Oyun kasıyor, geliyorum. Karakterini değiştiriyor arkadaşlar. Aa, paten aldı yani. Arkadaşlar ben biraz oynamaya davet etti. Biraz oynayacağım şimdi onunla. Gizli kanalım çok çekiyorum. Arkadaşlar çok kasıyor. Kadar kasıyor ki anlatamam. Arkadaşlar oyun atarsa çok kötü olur yani, arkadaşımdan şey olurum yani. Bırakmak için ayarlayıp başka bir oyuncunun gücü tarafından vuruldun. Ne yapacağım? Çıkayım bari. Vuruldum mu? Ne alaka arkadaşlar? Hiçbir şey anlamadım. Ben böyle cihaz oynamaya falan alışık değilim arkadaşlar ya. Sıkıcı geliyor. Arkadaşlar şurada oturayım da. Bekleyeyim, ne yapayım? Bekleyeyim. Evet arkadaşlar, ben o gelince zaten şey yaparım. Açarım videoyu. Bay bay. Gelsin. Arkadaşlar yaklaşık bir saat falan oldu ama hala gelmedi yani. Ben arkadaşlıklardan bir bakacağım yani gelmiş mi diye. Mars mı o kim lan? Labubu diyeceğim ben. Geldi mi? Neredeydin? Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Oyun attı resmen, daha demin kapalıydı. O yüzden geldim.
Hadi bakalım nerede? Buraya girmem da lavabo. Görüşürüz arkadaşlar. Seviyorum.